Şimdi Azerbaycan'a gideceğiz. iki bin yirmi bir yılı sevgili seyirciler Türkiye'de Yunus Emre ve Türkçe yılı, Azerbaycan'da da Nizami Gencevi yılı olarak ilan edildi. Bakü Yunus Emre Enstitüsü Nizami'den Yunus'a Birlikle Bakmak isimli tiyatro oyununu sahneledi. Pandemi dolayısıyla sınırlı sayıda izleyicinin kabul edildiği oyuna Bakü'de faaliyet gösteren yabancı misyon şefleri ve temsilciler de katıldı. Hemen dönelim Bakü'ye ve Fatih Avanos'tan izlenimlerini alalım.
Bugün Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de önemli bir tiyatro oyununa sahne olduğunu söyleyebiliriz. Halı Müzesi'nde bir oyun sergileniyor. Türkiye'nin ve Azerbaycan için oldukça önemli iki isim Yunus Emre ve ve diğer taraftan Nizami Gencevi. Onların adına aslında oyun kurgulanmış bir oyun ve bu oyunu da düzenleyen, tertip eden Yunus Emre Bakü Müdürlüğü olacak ve müdürümüz de Sayın Selçuk Karakılıç da yayınımızda bizlerle birlikte yayın konuğumuz. Efendim, önemli bir oyun dedik yeni nesiller için, gençler için. Bu sene iki ülkenin de iki bin yirmi bir yılında aslında ilan ettiği isimlerine, değil mi? Ad, ad, adlandırılan yılları oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Bildiğiniz gibi Yunus Emre Türkiye Türkçesini inşa eden ve Türkiye'nin gönül mimarı olan büyük bir dil virtüözüdür. UNESCO iki bin yirmi bir yılını Türkiye Yunus Emre yılı ilan etmişti. Aynı zamanda Türkiye Devleti de Yunus Emre yılı ilan edince Azerbaycan Devleti de Nizami Gencevi adına büyük bir şölen düzenlemek istedi. Biz bu iki devletin, bu iki kardeş ülkenin büyük ve emsalsiz iki şairini bir sahne gösterisiyle genç nesillere aktarmak istedik. E, tabii pandemi şartlarında çok zor olmasına rağmen sosyal medya üzerinden değil de e, canlı televizyon kanalları üzerinden daha geniş kitlelere ulaştırmak maksadıyla e, Nizami'den Yunus'a Birlik ile Bakmak adını koyduğumuz bu tiyatro oyununu bugün sahnelemiş olduk. Yabancı misyon şeflerinin katıldığı, Azerbaycan ve Türkiye'nin önemli temsilcilerinin katıldığı bir programla e, bu iki büyük şairi anmış olduk.
Yine sene içinde iki önemli şairimize, mütefekkirimize ait önemli başka programlarda var mı aklınızda? Hani bu seneye ilişkin salgın var, birçok programlar düzenlenemiyor ama e, neler söylersiniz bu süreçte neler yaşayacağız?
Bu sene e, iki büyük ülkenin emsalsiz şairini anmak için Kültür Bakanlarımız vasıtasıyla iki, her iki ülkenin Kültür Bakanı'nın katılacağı bir geniş bir toplantı tertip etmek istiyoruz, planlıyoruz daha doğrusu. Bunun dışında ise asıl önemli olan konserler, paneller vesaire toplantılar elbette yapılır ama bunlar biraz geçici olabilir. Fakat kalıcı olması için Hem Nizami Gencevi'nin hem de Yunus Emre'nin Azerbaycanlı heykeltıraşlar vasıtasıyla iki büyük heykelinin yapılarak birinin Nizami'nin İstanbul'da veya Ankara'da, Yunus Emre'nin ise Bakü'de dikilmesi için bir gayretimiz var. Eğer bu gerçekleşirse yedi yüzüncü yılında, doğumunun yedi yüzüncü yıl dönümünde Yunus Emre'nin heykeli Can Azerbaycan'da dikilmiş olacak. sekiz yüz sekseninci vefat yıl dönümünde ise Nizami Gencevi gibi büyük ve emsalsiz bir şairin, Azerbaycan Edebiyatı'nın büyük isminin heykeli İstanbul'da veya Ankara'da dikilmiş olacak. Bildiğiniz gibi bu tür sanat eserleri on yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca kalıcı olacaktır. Zannediyorum bu yıla özgü yapılacak en dikkate değer eser bu olacaktır diye düşünüyorum.
Efendim?
Şimdi müzakerelerimiz devam ediyor. Sonuçlanınca inşallah daha güzel bir netice çıkacaktır.
İnşallah biz de o güzel haberleri sizden bekliyoruz. Birlikte gelmek, açılışına katılmak isteriz. Çok teşekkür ederim Selçuk Hocam, verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Evet, Yunus Emre Bakü Enstitüsü Müdürü Sayın Selçuk Hocamızla birlikteydik, Karakılıç Hocamızla. Özellikle bu senenin önemine yine atıfta bulundu. Nizami'den, e, Gen, Nizami'den Yunus'a aslında birlik ile bakmakla ilgili çok önemli bir oyun vardı. Yabancı misyon şefleri de bugün buradaydı. Bu notlarla birlikte e, başkent Bakü'de notlarımızı tamamlıyoruz. Sözü yeniden size bırakıyoruz.
Sayın Karakılıç'a çok teşekkür ediyoruz biz de. Fatih Avanos izlenimlerini paylaştı Bakü'den sevgili seyirciler.